Koronavirüs günlerinde hani kalabalık mekanlara, marketlere, alışveriş merkezlerine, pazarlara girip çıkarken herhalde biraz bu diğergamlık ahlakına ihtiyacımız var. Artık programın sonuna doğru niyetim bunu sormaktı size. Allah razı olsun. Çok güzel bir yere getirdiniz şimdi. Nasıl hocam, yani hangi ahlaki tutumların arayışı, gözetimi içinde olmalıyız? Neler bize İslam ahlakından bu koronavirüs günlerinde yardımcı olabilir? Bendeniz mesela haddim olmadan diğergamlığı bu anlamda düşünebilir miyiz diye. Hani ben mesela şöyle yapıyorum, maskemi takıyorum. Arkadaşlarla karşılaştığımda diyorum ki bende olabilir. Fiziki <laughs> mesafeyi koruyalım. İnanın ben sizi düşündüğüm için bunu takıyorum diyorum. Siz ne dersiniz bu hususta?
Kesinlikle katılıyorum çünkü bir başkasının hayat hakkı Allah Azze ve Celle'nin ona verdiği bir hak. Bizim buna saygı göstermemiz lazım.
Eyvallah.
Tedbir Cenab-ı Hakk'ın emri birbirimize karşı. Diğergamlık deyince ben şu ayeti hatırlıyorum, çok çarpıcıdır. Allah bazı kafirlerden bahsediyor. Bırakın bir Müslüman olarak bir arada birbirimizin hakkını, hukukunu gözetmeyi. Bazı kafirlerden bahsediyor. Sonra o kafirlere karşı müminleri uyarıyor. Diyor ki biraz onları bir düşünün. Sonra ne diyor biliyor musunuz? كَذَٰلِكَ كُنْتُمْ مِنْ قَبْلُ. Öncesinde siz de onlar gibiydiniz.
Allah Allah.
فَمَنَّ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ. Allah size lütufta bulundu da imana geldiniz. Dolayısıyla onlar da sizin gibi olmaya namzet kimseler olarak bakın ve dolayısıyla onların bu tarafa intikaliyle ilgili. Şimdi dünyada böyle bir hakikaten resim olarak, fotoğraf olarak Batı'nın değerlerinin aslında yerlerde süründüğünün bu kadar belirgin gözüktüğü bir ortamda biz müminler olarak, yani markette sıraya geçerken yahut raftaki bir ürünü alırken bir başkasını, adını bile bilmediğimiz bir başkasını ne adına düşünebiliriz? Kardeşimiz bir diğer insan yahut gayrimüslim bile olsa gelecek rafta onu görünce diyecek ki bizim orada olsa bu rafı götürürlerdi. Ama burada bu insanlar böyle yapmıyorlar. Çünkü Allah ile olan ilişkileri onları burada bütün hepsini alıp götürebilecekken mani oluyor. Bu onu düşündürmeli. Kişinin Cenab-ı Hak ile ilişkiye başlayabilmesi, bunu hele başkalarına örnek olarak gösterebilmesi olağanüstü bir ahlak örneğidir. Yani vaktimiz olsaydı biz şunları da konuşabilirdik.
Evet.
Cenab-ı Hak Hz. Musa'yı Firavun'a gönderirken yumuşak ol diyor.
Evet.
Hazreti Peygamber'e diyor ki sen sert olsaydın, katı olsaydın etrafından dağılırlardı. وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Demek ki Öteki dediğimiz kişi aslında bizim kendisine en fazla diğergamlık duyacağımız ve onun bu tarafa intikalini. Neden? Çünkü biz de öyleydik.
Evet.
Şimdi böyle bir süreçte bizim o insanlarla ilişki kurduğumuz fay hattı veya ilişki hattı neresi? Birilerinin ahlak dediği o yataydaki ilişki. Orada ne kadar saygılı, düzgün, tutarlı olabilirsek bu kadar İslam adına uygun bir iyi bir temsiliyet ortaya koymuş ve onları görünür fiili bir davetle İslam'a çağırmış olabileceğiz. Bugün bizim en çok sınıfta kaldığımız boyut da burası ve en çok eleştiri aldığımız, biz Cenab-ı Hakk'a karşı sorumluluklarımızı güya, yani namazı, haccı, ibadeti yapa dururken dönüp insanlara karşı sorumluluklarda açık verdiğimiz kadar tutarsız görünüyoruz.
Evet.
Ve bu konuşmada bahsettiğimiz kimi eleştirilerin aslında altyapısını ve malzemesini biz sunuyoruz.
Evet. Hocam Akif diyor ki ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır.
Allah korkusundandır.
Ben deniz bunu çok düşünmüşümdür.
Olağanüstü bir ifade bu. Tüm konuştuklarımızın özeti oldu bu yani.
<clears throat> Estağfurullah. Şimdi bunu çok düşünmüşümdür ben. İrfan kavramının bizim geleneğimizde, din ve millet geleneğimizde ayrı bir yeri var. Vicdan kavramının ise bugünkü dünyada apayrı bir yeri var. Fakat merhum Akif sanki sizin bize 1,5 saate aşkın bir süredir anlattığınız, buyurduğunuz hususa ne güzel işaret etmiş.
Çok harika.
Siz de aynı kanaattesiniz. Sevgili seyirciler, Halis Aydemir hocamız diyor ki Allah korkusu olursa ahlakımızı düzeltebiliriz, geliştirebiliriz. Hocam çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun sizden.
Çok zevkliydi.